Hepinize merhaba arkadaşlar, E T S iki'de kaza yaparsam video biter serimizin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Kaptırdık gidiyoruz yine otobanda. Yine altımızda Opel Astra K var. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Umarım çok kısa sürede bir yerlere sürtüp bir yerlere çarpıp kaza yapmayız. Elimizden geldiğince çılgınlar gibi gitmeye çalışacağım. Ama neler yaşanacak hiçbir fikrim yok. Yine sarı sıra Hep konuşmayı unuttuğum yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü sürekli konuşmayı unutuyorum. Niye bilmiyorum. Benim Türkçem zayıf galiba. Gidip biraz kitap okumam lazım anladığım kadarıyla. Kitap okuyun arkadaşlar. Ben ne kadar okumasam da, kötü bir örnek olsam da siz kitap okuyun arkadaşlar. Sonra benim gibi mal gibi kalıyorsunuz böyle. Bu nedenle kitap okuyun. Ben çok az okuyan bir insanım. Zaten de bu da anlaşılıyor konuşmalarımdan. Gerçi aslına bakarsan kitap okumayan birisine göre ben iyi bile konuşuyorum, biliyor musunuz? Yani baktığın zaman benim dilim biraz daha iyi laf yapıyor. O kadar az okuyor olmama rağmen. Kitap okuyup okuyup da konuşamayan malları da gördüm ben. Neyse boş verin onları. Onlara da buradan selam olsun. <laughs> Komik. Devam edelim bakalım, buralarda makaslara girer miyiz? Peki burada makaslara girerken kaza yapar mıyız? Kaza yapmadan geçebilir miyiz? Şimdi adamlara yetişene kadar zaten makas atacak araların hepsi kapandı. Ben buradan girsem girermişim be. Buradan da girermişim. Birazcık deliyiz ama aradan geçiyoruz gidiyoruz işte. Deliliğimize boş verin, aldırmayın arkadaşlar. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni yine bulurum. Olurum yine senin olurum. İşte böyle psikopat olacaksınız. Böyle korkmadan oynayacaksınız bu oyunu ki oynadığınız oyundan keyif alabilirsiniz. Gerçek hayatta böyle şeyler yapabiliyor musun? Yaparsan tek hatanda ölürsün. Ama oyunda gel de yap bunları sonuna kadar, çıldır. Ben bunu çok seviyorum işte. Bu yüzden size de tavsiye ederim mutlaka arkadaşlar. Yani gerçek hayatta yapamadığınız şeyleri oyunda yapmak bence gayet keyifli ve güzel oluyor. Mutlaka ve mutlaka sizlere de öneririm. Oyunda cıvkını çıkarın, ne olacak canım, aman al böyle aradan geç gitsin yani. Ama benim anlamadığım şey, bugün herkes sağdan gidiyor. Abi çık sola, çık sola ya. Sol şeridi kapayın biraz, biz de makasa girelim ya. Ekmeğimizdeyiz biz de. Hadi buradan geç. Oo, kassa da kassa da geçtim ben buradan. Kasarak geçtim be. otuz F P S'lere düşe düşe geçtim buradan. Allah! Allah! Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ya. Ulan pikniğe gelmedik mi zaten biz moruk? Allah Allah ya.